Bir uçak seyahatinde, bir markette, sokakta veya herhangi bir yerde ortalığı yıkan, ayağa kaldıran çocuklar görürüz. Bu çocuklar neden böyle davranıyor olabilir? Burada inatçılığı gözlemleyebiliriz. Bugün inatçılığı aile dinamikleri çerçevesinden bakmak istiyorum. Burada iki odak noktamız var. Biri evde tutarsızlıkların, düzensizliklerin olması. Evde tutarsızlıkların, düzensizliklerin olması. Eğer evde kurallar yoksa, düzenler belirlenmemişse, belirsizlikler varsa çocuk orada rahat edemiyor, kaygılanıyor, kendini güvende hissetmiyor ve belirsizliği tolere edemiyor aslında. Dolayısıyla direnç gösteriyor, inatçılık gösteriyor. Burada kendi kurallarımı belirlemeliyim, bu düzensizliğe bir son vermeliyim diyor aslında. Burada eğer aile içerisinde kurallar oluşturulursa, belirli düzenler oluşturulursa çocuk kendini güvende hissediyor ve dolayısıyla inatçılık da geliştirmiyor. Bir diğeri ailenin çocuğun alanına çok müdahale etmesi. Burada aile çok müdahaleci davranıyorsa, kontrolcü davranıyorsa, çocuğun alanına saygı göstermiyorsa direnç gösteriyor. Aslında biz direnç durumunu nerelerde görüyoruz? Direnç oluşması için aslında bir baskının olması gerekiyor. Yani burada aile baskı yaptığı zaman çocuk direnç gösteriyor, inatçılık gösteriyor. Çocukta gördüğümüz bu inat aslında sağlıklı bir tutum. Çünkü kendi kimliğini korumak istiyor. Kendi alanına girilmesini istemiyor. Bu daha çok otoriter ebeveyn tutumuna sahip aile bireylerinde görüyoruz böyle çocukları. Daha kontrolcü, daha otoriter ailelerde. Burada eğer inatçılık geliştirmiyorsa boyun eğiyor. Hakkını savunamaz hale geliyor. Dolayısıyla buradaki inatçılık sağlıklı olan tarafta. Eğer çocuğunuzda inatçılık varsa belki şu soruları sormak faydalı olabilir. Ben çocuğumu yeterince anlayabiliyor muyum? Anlayışlı mıyım? Diğer taraftan çok baskı yapıyor muyum? Bunu sorgulamak fayda sağlayacaktır.